Basına ve kamuoyuna. Sermaye sınıfı ve onun iktidarı Ovacık ve Dersim belediyelerine kayyum atayarak halk iradesi gaspına devam ediyor. Bugün dışarıda açıkça savaş hazırlığı yaptıklarını itiraf edenler ülkenin kendi toplumsal dinamiklerini iç cephe olarak tarif ediyor. Bu söylemlerine karşılık olarak içeride işçilere, kadınlara, öğrencilere, yerel belediyelere, kendinden olmayan direnişin her dinamiğine saldırının arttırmaya devam ediyor. Bugüne kadar belediyelere atanan kayyumlar ile iktidar sadece belediyeleri idari olarak gasp etmiyor. Halkların diline, kültürüne, tarihine saldırıyor. Rant ve yağma ile belediyeleri milyonlarca lira borca sokarak halkın emeğini, ekmeğini de gasp ediyor.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kayyum, AKP, MHP faşist iktidarı için bir sermaye alanıdır. Egemenler yönetme krizi yaşadıkça ve savaş koşulları geliştikçe daha fazla saldırganlaşıyor. Ama saldırılara, baskılara karşı en iyi cevabı yine direnen halklar veriyor. Nallıhan'da madenlerin özelleştirilmesine karşı yerin altında kendilerini ocağa kapatarak direnişe geçen 500 maden işçisinin yoksulluğa, sömürüye, kadın cinayetlerine, baskılara, niteliksiz eğitime karşı kadınların, emeklilerin, öğrencilerin ve emekçilerin verdiği mücadele, kayyum ile iradeleri çalınmak istenen halkın verdiği mücadeledir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Çünkü bu baskı ve hukuksuzluk bütün ülke halklarına yapılmaktadır. Bu baskı ve saldırılara karşı kayyum atanan Dersim halkının yiğit önderi Seyit Rıza'nın bir sözüyle cevap veriyoruz. Ben sizin yalan ve hileleriniz ile baş edemedim. Bu bana dert oldu. Ama ben de sizin önünüze diz çökmedim. Bu da size dert olsun. Buradan sesleniyoruz. Asla diz çökmeyeceğiz. Daha önce Van'daki kayyum darbesine karşı nasıl iradelerine sahip çıktıysa yine Esenyurt'ta, Hakkari'de, Mardin'de, Halfeti'de, Dersim ve Ovacık'ta sahip çıkmaya devam ediyor. Artan saldırılara karşı direnişler büyüyor ve yayılıyor. Bütün Samandağ halkını bu saldırılara karşı direnişi büyütmeye çağırıyoruz.